Bundan otuz kırk yıl kadar önce Türkiye'de özellikle romatizmaya bağlı kalp kapak hastalıkları ön plandaydı. Ben meslek hayatıma yeni başladığımda e, uygulamamın yüzde altmışını neredeyse bu e, romatizmaya bağlı kalp kapak hastalıkları oluşturuyordu. Ama e, tabii romatizmaya, romatizmanın te, e, özellikle bu boğaz ağrısına bağlı romatizmanın tedavi edilmesi, sağlık organizasyonunun gelişmesi, ülkemizdeki e, sosyoekonomik e, gelişme e, büyük ölçüde e, bu so, e, romatizmaya bağlı kalp kapak hastalıklarının Allah'a şükür önemli ölçüde azalmasını sağladı. Bugün için artık e, çok küçük bir bölümünü oluşturuyor klinik uygulamamızın.
Yani
Buna karşılık e, ömür uzamasıyla birlikte yaşlanmaya bağlı kalp kapak hastalıkları giderek daha sık görülüyor. Bunlar içerisinde de e, sol kalbin sol tarafından çıkan ve bütün vücuda e, kanı taşıyan ana damarın ağzındaki kapak olan aort kapağı dediğimiz kapağın hastalıkları en sık görülüyor.
evet.
Ve evet e, ve kireç e, birikmesiyle birlikte bu e, kapakta e, kapakta ciddi darlık ortaya çıkıyor ve işlevini kaybediyor.
Evet.